Evet, Eren'cim. Eren. Babacığım. Babacığım. <laughs> Sen niye bize bakmıyorsun hiç? Hı? Ama sen çok güzelsin biliyor musun? Gel şuradan beri bak. Nereye bakıyorsun sen? Nereye bakıyorsun sen? Ay çok güzelmiş. Değil mi oğlum? Bak fiskiyeler var burada, sular var. Değil mi benim çocuğum? Benim yakışıklı oğlum. Güzel oğlum benim. Yakışıklım benim. <laughs> Sen çok tatlısın biliyor musun? Sen çok akıllı ve güzel bir çocuksun. Seni çok seviyorum. Hiç pas vermiyorsun ama bugün bana. Şöyle bak bakayım. Gıttı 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 yerim seni. Gıttı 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 gıttı. Hadi bir de lak lak yap hadi. Seni yerim ya. Sen çok tatlısın. Seni çok seviyorum. Oh.